Evet. Geçen sefer yaptığım resmi burada görebiliyorsunuz. Bu sefer de geçen <laughs> sefer yapacağımı söylediğim gün batımı resmini yapmak için hazırlandım. Ve bu konuda gerçekten çok kararlıyım. Bu sefer yapacağım. Bu sefer gerçekten yapacağıma inanıyorum. Bantlarımı yapıştırdım. Fırçalarım burada. Sularımı da hazırladım. Tabii ki de artık başlayabiliriz. Bu sefer çok bastırmamaya çalıştım şu bantları ama yine de bilmiyorum, gene çıkartırken muhtemelen sıyıracak gibi bütün sayfanın kenarlarını. Çünkü biraz güçlü bir bantmış anladığım kadarıyla. Yine üst tarafı böyle ıslatarak başlayacağım. Ha dur, öncesinde <laughs> çok önemli bir ayrıntıyı unutuyordum. Tabii ki yine kolonya kapağımı kullanarak burada şuralarda bir, bu sefer deniz olmayacak. Deniz mi göl mü artık bilmiyorum. Ben çizdim, göl olsun. Şöyle yuvarlağımızı çizdik. Bu sefer bu güneş olacak. Şimdi ben geçen sefer yaptığım hatalardan böyle ders alarak bu sefer o hatayı yapmak istemediğim için şuraları birazcık böyle bir azaltıyorum görünürlüğünü. Yani ben görebiliyorum. Ama birazcık daha böyle belirginliği azalsın istedim. Çünkü geçen seferki resimde görebildiğiniz kadarıyla birazcık böyle bir kalmış gibi geldi bana. O da olmasın diye bu sefer silerek başlayayım dedim. Şimdi önce ıslatalım. Gene bu yuvarlağın içine boya taşırmayacağım. Çünkü o bir güneş. Şimdi yeterince beklemişizdir diye düşünüyorum. Belki biraz daha koyulaştırabiliriz.
Şimdi de burada böyle renkler tam anlamıyla kuruduğundan emin olunca şuraya birazcık kırmızı geçeceğim. O güneşin böyle o sıcaklığını, batarkenki o turuncumsu kırmızımsı o rengi yapabilmek için. Ama bekliyoruz çünkü şu anda sürersem eğer boyalar karışabilir ve böyle çamurumsu kötü bir görüntü alabilir. Şimdi birazcık birazcık şöyle elimde korkak alıştırmak istiyorum çünkü çok korkuyorum. Herhangi bir hareketimde batırabilirim. O yüzden şimdiden yaptıklarım ve yapacaklarım için özür dilerim. Yine kurumasını bekleyeceğiz şimdi. Burada kurumasını kolaylaştırmak için birazcık böyle yelpaze falan kullanıyorum. Çünkü bayağı bir su kullandığım için birazcık zor kuruyor. Kırmızı kısım kuruyuncaya kadar bence siyah olan kısmı yapabiliriz. En azından şu alt kısım. Çünkü genelde zaten ben böyle simsiyah gözükmesini seviyorum bu aşağının. Şimdi siyah boyaya su döktüm. Birazcık yumuşamasını bekliyorum. Tabii oldukça <laughs> yoğun bir şekilde, baya baya yoğun bir şekilde aldım. Bu kağıt böyle resim yaparken kabarıyor ama sonrasında tam olarak böyle bitince 1-2 saat içerisinde kendini toparlamaya başlıyor. Mesela bu da öncesinde yaptığım resimlerden bir tanesi. Bu da mesela kabarmıştı ama sonra böyle biraz daha düzleşti. Tam olarak düzleşmiyor ama bunları düzleştirmenin de yöntemi var. Üzerine bir şey koyarak ütülediğiniz zaman falan tersten düzeliyor. Tekrardan eski haline geliyor. Şimdi de birazcık şu kırmızı kısmı belirginleştirmek istiyorum.
Şimdi yine kurumasını bekliyoruz. Zaten bu resmi yaparken genellikle kurumasını bekleyerek geçiyor. Şimdi şu yukarı taraf birazcık böyle gözüme çok aydınlık geldi. Yani gün batımı olduğunu düşünürsek üst tarafın biraz daha koyu bir mavi olması daha doğru olur gibi geliyor. O yüzden birazcık daha koyulaştıracağım. Şu aradaki mor kısmı da biraz daha belirginleştirmek istiyorum. Onu da şöyle mordan alacağım. Bu resmin olmazsa olmazı bence <laughs> genellikle ağaçlar oluyor. O yüzden birazcık ağaç ekleyeceğim. Şu taraf kurumadı mesela. O yüzden biraz daha bekleyeceğim. Neyse, sol tarafa biraz daha ağaç mı eklesek? Bence ekleyebiliriz. Bence artık siyah daha bir şeyler yapabiliriz. Çünkü epey bir kurumuş gibi gözüktü bana. Ama bilmiyorum. Deneyip göreceğiz. Batırabilirim, söz vermeyeyim. Hala tam olarak kurumamış. O yüzden biraz daha beklemeye karar verdim. Çünkü gördüğünüz gibi bu siyahlıklar biraz dağılıyor gibi. Üzerinden bir daha geçince düzelecek. Tam olarak dağılmıyor ama 5 dakikası daha var sanki. Resmin son hali bu şekilde.
Buraya bir kurt figürü ekledim. Burada birazcık yıldızlar. Kurudu. Umarım beğenmişsinizdir. Ben beğendim. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, bir de abone olmayı unutmazsanız sevinirim. İstediğiniz başka video tipleri varsa onları da yorum olarak atarsanız daha sonraki videolarda sizlerin de istediği şekilde resimler yapabilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.